Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşımı yapmıyordum. Hayvanlar malum tüye girdi. Bir video paylaşımı yapayım dedim. Hem de sürüdeki hayvanları gösterelim, tüydeki hayvanları gösterelim istedim. Ayrıca diğer çeşitlerimizi de. <laughs> Bildiğiniz gibi hayvanlar tüyde. Zaten belli. Şekilleri, şemalleri biraz kaymış. Şöyle gel. Sırayla çıkacaklar. Gel. Bunlar benim sürüdeki hayvanlarım. Gel. Daha da gelen var. Bakalım yılbaşına kadar tüylerini tamamlayacaklar büyük bir ihtimal. Sonra yavaştan kapatmaya başlayacağız. Bu ballı horozum yaşına girdi. Bakalım ee, yılbaşına kadar on iki on üç aylık, hatta on dört on beş aylık olur. Yavruyken bir görmüştüm. üç beş dakika çok beğenmiştim. Bakalım tüyden sonra esas müsabakalara girecek. O zamana kadar sürüde geçsin. Hayvanlar tüyde olduğu için biraz şekil şemal kayık. Baksanıza. Yoluk yoluklar. İnşallah tüyden sonra daha da güzel olur. Gelmişken ördekleri de salayım. Ördekleri de görelim.
Gel. Gel. Bunlar bizim karışık ördekler. İçinde her çeşit ördek mevcut. Yanında da sürünlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Gel. Toplanın. Altuni, Kafkas, gümüş sürünlerimiz var. Hadi gelin. Gel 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 gel. Sırayla sırayla. Yabani ördeğin her çeşidi var arkadaşlar. Karışık bakıyoruz. Öyle. Bu taraftaki hayvanlarımızı gösterelim. Hepsi bayağı mutlu oldu. Burada keçilerimiz falan var. Da şu an uyku moduna geçmişler. Kalkacak durumda değiller. Gel. Gel. Bunlar sürüdeki hayvanlarımız. Bu Çil'in babasını Facebook hesabımda paylaşmıştım. Bakalım bu sene bunu da göreceğiz. Babası kadar iyi olacak mı? Şans işi. Şansı yanında olsun.
Şimdi e, değişik sorular oluyor ama bu kadar horoz nasıl bir arada kavga etmiyor diyor. İçlerinde iki tane baş horoz var. Onlar da zaten birbirini tutmuyor. Biri beyaz horoz. Bir tane de az önce ballı horoz vardı. Videonun başına gösterdim. O ikisi buradaki hiyerarşiyi sağlıyor arkadaşlar. Onlar varken burada kavga olmaz. Gördüğünüz gibi. Bunlar civciv grubu. Gel. Gel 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 gel. Onlara yemimizi verdik. Sıra bunlarda. Öğleden sonra da yumurta vereceğim bunlara. Bunlar da dört beş günlük oldukları için şu an daha dışarıya salmıyorum. Hani biraz kendilerine gelsinler, ayakları açılsın. Ondan sonra salacağım ama bunlar bir buçuk haftalık falan. Bu benim Karadayı'nın oğlu. Bir kardeş daha var burada. Bayağı şekillenmeye başladı. Bakalım. Bunlardan umudumuz yüksek. Yavaştan hayvanları gösterelim. Burada atkılı sistemli horozum var. Bu da tüyünü tamamlıyor. Bakalım tüyden sonra yarıştıracağız. Bunu da şansı yanında olsun inşallah. Bakalım.
Burada bir yavrum var. Babası elli bine satılmıştı bu horozun. Son müsabakasını isim vermeyeyim bir yerde yaptı. Kısa da galibiyet aldı. Bakalım inşallah bu da babası gibi iyi olacak. Bu da yaşına girdi arkadaşlar. Uçurduk. Hoşumuza gitti. Göz doldurdu, bakalım inşallah beklediğimizin üstünde olur. Bunu da kapatalım. Burada bir çilim var. Dışarıdaki çil yavruyla akraba. Ama biraz ürkek tüyde. Tüyden sonra inşallah güzelleşecek. Şu an pek keyfi yok. Ha, bu çille. Babadan kardeş, anneler farklı bu yavruyla. Diğer yavrum da bu. Burada kapalı hayvanlarım var. Bu benim Karadayı lakaplı horozum. Bunu zaten bilen biliyor, tanıyan tanıyor. E, tabii tüysüz halini görmüşlerdir de genelde müsabaka sırasında <laughs> fazla tüy almıyor. Şu an tüyünü falan düzdü. Bayağı güzelleşti, şekilleşti. Zaten artık damızlık dövüştürmüyorum. Müsabaka yaptırmıyorum daha doğrusu. Burada bir yavrum var. Baba Tayı, anne Brezilya'dan. Benim kendi yavrularımdan. Uçurduk. Maşallah göz doldurdu. Bu da tüyde. Sezonda bunu da göreceğiz. Bakalım inşallah. Burada dört müsabaka yapmış. üç tanesinden galibiyet almış bir horozum var. Son müsabakasında beraberlik yaptı. Bu da tüye girdi zaten.
Dövülmez, kaçmaz denilenlerin <laughs> şeyi, bunu da bilen biliyor zaten. Bakalım. Maşallah oğluma. Sezonda yine boy gösterecek arkadaşlar. Nasip, göreceğiz. Tabii şimdi tüyde oldukları için burada ballı bir horozum var. Bu da biraz yabani ama iyi bir hayvanım. Üst gagadan sıkıntı yarattığı için göremedik onu. Gaga bekliyoruz yani kısacası. Gagayı tamamladıktan sonra göreceğiz. Burada iki kilo yüz civarı bir horozum var. Bu da yaşına girdi. İnşallah sezonda bununla da ümitler büyük. Göreceğiz. Bakalım. Yani elini hiçbir şey çekmez bu yavrunun. Kısa kısa gösteriyorum arkadaşlar da. Burada gel oğlum. Bir çilim var, taşibik. Babalar zaten beyazın babasıyla kardeş, dışarıda gezen beyaz vardı ya, onunla kardeş, silme beyazlı. Anneler farklı. Maşallah oğlum. Şekil, şemal gördüğünüz gibi. Bu da bu sene yarışacak hayvanlarımızdan. Bunun da şansı yaver gitsin. Maşallah oğlum. Maşallah. Maşallah. Taş nasıl vurulurmuş inşallah göstereceğiz. Hadi bakalım. Zamanlı bekleyenlerden. Tüydeler şu an. Ee, idmanlara başlayamıyorum zaten. Tüyden sonra inşallah başlayacağız. Burada bir kül horozum var. Bu da yaşında. Oğlum. Şöyle gel de görelim boyunu posunu ya. Sen ne istiyorsun buradan?
Şöyle gel, şöyle. Heh. İnatçı. İlla kafayı çıkaracak burada. Burada bir üç müsabakalı bir hayvanım var. Arkadaşlar. Bu hayvanı. Bu da bir müsabakasında, ilk müsabakasında diyeyim size, galibiyet aldı. Son iki müsabakasında hep beraberlik yaptı. İyi hayvanlarla uçurduk. Yani kötüsüyle olmaz zaten. İyi ise iyiyle bir şeyler yapacak. Kötü kötü hayvanlar herkes şey yapar. Bu hayvanım da tüyde. Bakalım. Tüyünü tamamladığı zaman bir daha boy gösterecek ama karta giriyor bu sefer. Taşlarına gördüğünüz gibi. Kartta yarışacak. Sıkıntı değil. Buralar gösterdiğim gibi arkadaşlar bu şekilde. O silme çil horozumla bunun babası kardeş. Zaten fizikleri aynı gördüğünüz gibi. Şimdilik bu kadar. Uzun bir zamandır video çekmiyordum. Artık yavaş yavaş tekrardan çekmeye başlarım. Herkes kendine iyi baksın. Sevgilerim, saygılarımla.